Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Luna Classic üzerine konuşacağız. Önemli teklifler bulunuyor. Terra kurucularından önemli iddialar ortaya atılmış durumdayken Do Kwon'a yönelik de fazlasıyla söylenti var. Bu videoda bunların detaylarını sizlere aktarmaya çalışacağım. Genel kripto piyasasına da bir bakış yapmaya çalışacağız. Video geçmeden önce kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sizler için özel video ve içerik üretmeye çalışıyoruz. Abonelikleriniz, like'larınız bizler için önemli. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda 4.06 bin bandında yatayda ilerlediğini görüyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir yükseliş var 4.064'e kadar, ancak bir yatayda tekrardan geri çekilerek de devam etmesi bizleri yatırımcıların akıllarında soru işaretleri var. Özellikle Luna Classic kısmında Do Kwon belirsizliği var bildiğiniz üzere. Do Kwon'a yönelik pek bir gelişme olmaması yatırımcıların akıllarındaki soru işaretlerinden bir tanesi ve 800 milyonluk UST Classic yakımı yakın zamanda gerçekleştirecek. Bu da bizler için kritik olaylardan bir tanesi olarak kayda geçiyor. Bu yüzden de bunu sıkı bir şekilde takip ediyoruz. Baktığımız zaman Luna Classic tekliflerinden 11.776'ya evet oyu verdiğimizi duyurmaktan heyecanlı yaşıyoruz diyerekten Hexagon bizlere bunu paylaşılmış durumda. Eski adıyla Terra Rebels, yeni adıyla Hexagon'un bu tarz paylaşımlar yapması tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri yaratıyor. Hala Hexagon'a tam olarak güven sağlanmış değil. Bunun yanı sıra baktığımızda VeChain, Terra kurucularından VeChain'in gördüğünüz gibi en aktif toplumlardan birine sahip olan Luna Classic üzerine Juno'ya zirveye yeniden çıkaracak tarzı bir tweet'e cevap olarak LUNC ölü bir zincirdir açıklaması bizlere yapılmış durumda arkadaşlar. Ancak ben buna tam olarak katılmıyorum. LUNC tarafında Terra Rebels, Terra kurucularından VeChain'in LUNC tarafında farklı davrandığını söyleyebiliriz. Son zamanlarda bildiğiniz üzere son 15 günlük serüven içerisinde Luna üzerinde sadece konuşurken bir anda Luna Classic üzerine tweetler atılmaya ve Luna Classic tarafında ilgi toplamaya başladılar. Ardından bunu da şimdi ölü bir zincirdir diyerek tweet atması tabii ki yatırımcıların akıllarında soru işaretleri bırakıyor. Kimileri buna fiyatı manipüle etmesine yönelik iddialar bulunurken kimileri de farklı farklı konuşmalarla buna eşlik ettiğini söyleyebiliriz. Bunun yanı sıra da baktığımızda Free Do Kwon tarafından bir tweet atılmış durumda ve bu tweette de sizlere şunları belirtebiliriz arkadaşlar. Tutuklu mu değil mi? Yine burada da bir belirsizlik söz konusu durumdayken geçtiğimiz günlerde VeChain'in de attığı tweetlerde Do Kwon'a tutukluyken okuyabileceği ne gönderebilirim kendimizi geliştirmek için tarzı bir söylentiyle tweet atmıştı bildiğiniz üzere. Bu tarz bir tweet'i göndermesiyle birlikte ben Do Kwon'un hala tutuklu olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ki Terraform Labs ve SEC arasındaki davada ciddi suçlamalar varken kolay kolay serbest bırakılacağını düşünmüyorum. Özellikle Terra kurucularından VeChain'in de bu tweet'i atmasıyla birlikte ben açıkçası görüşlerim bu şekilde olduğunu belirtebilirim.
Genel olarak baktığımızda da Luna Classic'in her gün daha fazla proje geri dönme üzerine inşa etme, ücretsiz token fabrikası kullanmayı isteme gibi çalışmalarıyla önemli iddialarda bulunduğunu da belirtmekte fayda var. Rex Saylor tarafından da bu paylaşımı dikkate almamız gerektiğini düşünüyorum. Bunun yanı sıra Apple bir sonraki Bitcoin boğası piyasasında katalizörüz olacak diyerekten açıklama Apple tarafından bir hamle ile bizlerin karşısına çıkmış ve boğa piyasasının beklentisi giderek artmış durumda. Fazlasıyla ilgi toplamış durumdayken Bitcoin ve genel kripto piyasasında bu denli adımların yavaş yavaş gelmesi bizlerin önüne neler çıkaracak hep birlikte göreceğiz ki zaten bizlerin de sık sık belirttiği ve gündeme getirdiği ABD tarafından gelecek açıklamalar, enflasyon verileri, aynı şekilde FED enflasyon mücadele ve buna yönelik açıklamaların yanı sıra da SEC tarafından menkul kıymetlere, Terraform Labs'e, Ripple davaların bunların genel açıklamaları bizler için belirleyici olacak ve bunların üçünün geleceği pozitif veriler ile birlikte fiyatların yukarı yönlü dalgalanarak yukarı gitmesi beklentilerimiz tarafında ve 2024 yılı itibariyle de hafiften boğaya yönelik adımların başlaması beklenildiğini söyleyebilirim. Yine bu tarz gelişme ve son dakika haberleri oldukça sizlere sunacağız, aktaracağız arkadaşlar. Kanalımıza abone olup video like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.